Merhaba arkadaşlar, sizlerle babaannemle video çekiyorum. Şimdi abi diğerinde dedemle video çektim. Harbi daha bir Leon çıkartmış ise. Yani yüzde yüz Leon çıkacak bilmiyorum. Hem kutu açılışı olur diye düşündüm. Şimdi abi buna biraz bir vakit. Abi ilk önce e, Leon'u deneyip abi küçük robotları mı keseceğiz dur. Abi ben videoyu durduruyorum beş saniye. Evet arkadaşlar, küçük robotları kesmiş. Hemen tek atışta kırıyorum. Yani tek atışta bin beş yüz hasar veriyormuş Leon'da. Abi sakın ünitenizi kullanmayın. Kullanırsanız boşa gider. Ben böyle sırayla yaptım. Başka türlü olmayacaktı. Şimdi hepsini şöyle tarayacağım. Böyle tarıyorum abiler. Son şurayı da yaptıktan sonra tek atışta direkt ve bunu da aldık. Ve o küçük robotları aldıktan sonra ateş edeni kesecekmişiz. Hemen şunu keselim. Şimdi buradan çıkıyoruz. Ad rengimizi yapacağız. Ad rengi sarı mı? Abi ad rengini sarı yapacakmışız. Sonra bir bir dakika Leon'a basıp duracakmışız profilden. Evet. Babaanne sen de bakacak mısın?
Hı hı.
Abi bu bir buçuk iki dakika basalım en iyisi biz. Abi ben o sırada şimdi ne yapayım? Abi ya.
I'm still on fire over here.
Abi lan ben baştan yapacağım, kusura bakmayın arkadaşlar. Evet abiler, şimdi direkt o da bitti. Ondan sonra bir dakika yani bekledik. Sonra Leon'a profilde bastık. Ve Leo sol, evet Leon denemeliyiz. Evet. Leon deneyip sol aşağı, yok sol üst, U çizerek. Abi U çizeceğiz işte ya. Şu boksör robotları alıyoruz. U çiziyoruz. Çoğu zaman bu taktiği yapıyoruz. Abi ya Mortis çıkartacaktık geçen sefer bildiğiniz üzere. Ama ne geldi? Gale geldi. Aslında daha iyi ya. Evet abiler, bunları kestikten sonra evet bug'ı yapmak için de hesaplaşmadan on kez oynayak. Ya da başka şeylerde de oynayabiliriz ya. Yani az bu bug için biraz zaman geçmesi gerekiyor. Yani öyle söyleyeyim ben. Şimdi babaannemin de gördüğü üzere abi sadece dört dakika mı oldu? Abi lan beş dakikada Leon çıkarttık. beş dakikada çıkarsa Leon. Evet arkadaşlar, ben videoyu kesiyorum. Evet abiler, şimdi e, bir dakika falan geçti abi, şimdi ödüller dönür. Abi ilk önce ben bir şu kurala güç puanı basmalıyım. Var hadi dükkanda olsun. Var ol. O varmış, tamam. Tamam, biraz şöyle basmak da iyidir. Geçen sefer gale verdi. Evet inşallah bir şey çıkardı.
İnşallah bir şey çıkar.
Amin. beş yazsın ne?
Beş yazsın.
Abi ya. üç yazdı. Hala iyiyiz. İnşallah dört yazar.
İnşallah dört yazar.
Amin, hadi dört yaz. Yok iki yazdı. Bir tane daha şundan açacağım. İnşallah çıkardı.
İnşallah çıkar.
Amin. Hadi abi, zaten mega kutudan vereceği için. Kural yükseltilebiliyor mu? Yükselmiyor mu hala ya? İnşallah çıkardı.
İnşallah çıkar.
Amin. Abi son kutudan verecek gibi bu gidişle. İnşallah çıkardı.
İnşallah çıkar.
Amin. Abi lan. Hadi. yedi yazsın ne?
Yedi yazsın.
Ya da altı.
Altı.
İnşallah altı yazar, amin hadi. beş yazmasın.
Hadi inşallah.
altı. Ya beş yazdı ya.
Eyvah.
Evet abiler. Kusura bakmayın, bu bug vermiyormuş. Ama ben bunu yine de koyacağım. Güzel bug'lar peşindeyiz diye düşünüyordum. Ama ilk defa bir tane bug olmadı ya. Kutu açılışı abi bu. Hadi görüşürüz.